Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber buradaki tüm Hot Wheels'ları satıyorum. Gardırop ve dolap üzerinden. Kullanıcı ismimi yorumlara yazacağım. <clears throat> Hızlıca bakalım neler satıyorum. Birincisi bu araba. İkincisi en çok sevdiğim model bu. Bayağı güzel duruyor. Ufak tefek çizikleri var. Burada bir tane tır var. Hot Wheels tırımız. Arkası böyle açılıyor. Ve onun arabası var. Bildiğiniz üzere. Bu şekilde. Bu da bayağı çizik ama. Bunları en uygun fiyatlı olarak gardıroba falan yükleyeceğim bu arada. Bu araba çok iyi bir model. Hepsini buraya tek tek dizeceğim ve görelim. Hot Wheels Lego koleksiyonundan. Bu Hot Wheels diye karışmış. Bu Hot Wheels. Bir tane de şöyle bir aracımız var. Yorumlara gelin ben bunu istiyorum vesaire ya da bunu beğendim diye. Sizin için en uygun fiyata yükleyeceğim. Şöyle bir kamyonumuz var. Kamyon arkası. Bu modeli de çok seviyorum. Bu da fena bir model. Bayağı kullandığım bir araç bu da. Bu bayağı zor. Bunu bayağı zor bulmuştum. Nissan var bir tane. İşte böyle Fenerbahçeli olanlar için ayrıcalıklı bir jantı var. Bayağı güzel. Bir tane Hot Wheels kartı var. Bunu bir siparişte yanına koymayı düşünüyorum. Yani kime denk gelir bilmiyorum ama bir tane siparişini direkt atacağım böyle. Yani bunu satmıyorum. <clears throat> Bu araç var. Bunun güzelliği de ayrı bir güzellik ya. Siz hangi koleksiyonları yapıyorsunuz ya da hangi araç en sevdiğiniz araç? Yorumlara gelin. Daha fazla video için de like atmayı unutmayın. Bu da fena böyle. Bayağı sevdiğim modellerden. Bu fantastik diye geçiyor sanırım. Öyle biliyorum. Bu kamyon. Bu da fantastik bir model. Ferrari. Bu da bir fantastik. Bu da Batman. Bu da fena bir Formula 1. Bir tane daha kamyonumuz var.
Fena bu da. Metalik renk, simli. Mükemmel. Bunu bence kaçırmayın bu arada. Son olarak da bunu göstereyim. Nissan. Hemen satın almayı unutmayın. Daha fazla araç gelecek. Ve bu var en uygun fiyatlı olarak. Hepsini yüklüyorum ilana. Yorumlara gelmeyi unutmayın.